İYİ Parti Genel Merkezi'ne aşağıda imzası bulunan biz İYİ Parti İstanbul İlçe Başkanları olarak 19.10.2020 tarihinde CNN Türk Tarafsız Bölge Programı'na konuk olan İstanbul Milletvekili Ümit Özdağ'ın gerçek dışı beyan ve iftiralarını şiddetle kınıyoruz. Kuruluşundan bugüne kadar üyelerimizle birlikte büyük bir emek ve özveriyle bugünlere getirdiğimiz partimizin İl Başkanımız Sayın Buğra Kavuncu üzerinden asılsız söylem ve iftira kampanyası ile yıpratılmasına artık daha fazla müsaade etmemizin imkanı kalmamıştır. Bu bağlamda bizlerin İl Başkanımız Sayın Satuk Buğra Kavuncu'ya olan inancı, güveni ve desteği tamdır. Her şartta yanında olduğumuzu kamuoyunun bilgisine sunarız. Aziz Türk milletimizin umudu ve iktidarın tek gerçek alternatifi olan İYİ Parti'nin organize bir şekilde yıpratılması ve İl Başkanımız Sayın Satuk Buğra Kavuncu'nun itibar suikastine uğramasının engellenmesi için adı geçen şahıs hakkında parti tüzüğümüz gereği disiplin hükümlerinin ivedilikle işletilerek partiden ihraç edilmesini saygılarımızla arz ve talep ederiz.